Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle objeleri ölçeklendirmeyi göreceğiz. Objeleri ölçeklendirme nasıl yani? Çizdiğimiz bir objeyi belli bir oranda büyütüp küçültebiliriz arkadaşlar. Öncelikle objeleri çizeceğimiz düzleme dik bakıyorum ve düzlemde çizimimizi açıyoruz. Rastgele bir çizim çiziyorum. Ve bu şekilde çizimimizi çizdik. Şimdi bunu ölçeklendireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde seçili olarak veyahut da hiçbir şeyi seçili değilken ölçeklendir diyorum. Ölçeklendirecekleri seçiyorum. Etrafında diyorum. Mesela şunun etrafında büyütebiliriz. Gördüğünüz gibi. Bunu mesela veyahut da bunu ölçeklendir. Şöyle merkez etrafı bunu seçtik. Etrafında, merkezin etrafında ölçeklendir. Veyahut da küçültebiliyoruz. Bir diğer durumda şudur arkadaşlar. Ölçeklendir diyoruz. Kopyala diyorum. Şunun etrafında gördüğünüz gibi ölçeklendirdik. Veyahut da bu ölçeklendirme ve kopyalama işlemini şu şekilde bir köşeyi seçerek de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu işler bu kadar kolay aslında. Bu ölçeklendirme işlemimiz bu, bu şekilde arkadaşlar. Kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda e, görüş, e, düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Kanala abone olarak ve beğenerek destek olanlara şimdiden teşekkür ediyorum.